Ön kol ağrısı günümüzde pek çok kişinin karşılaştığı yaygın bir sorun. Ama bu ağrı tam olarak ne anlama geliyor? Ve en önemlisi, ondan nasıl kurtulabilirsiniz? Gelin, ön kol ağrısının gizemini birlikte çözelim. Günlük aktivitelerimizi yaparken, bilgisayar kullanırken, hatta basit işlerimizi hallederken bile ön kol ağrısı hayatımızı olumsuz etkileyebilir. Peki bu ağrının nedenleri neler olabilir? Öncelikle ön kolumuzun karmaşık yapısına bir göz atalım. Kemikler, kaslar, sinirler ve tendonlar hepsi birbiriyle uyum içinde çalışır. Bu yapıda herhangi bir sorun ağrıya yol açabilir. Ön koldaki ağrının pek çok farklı nedeni olabilir. Bunlardan en yaygınlarından biri kas zorlanmalarıdır. Aşırı kullanım, ani hareketler veya yetersiz ısınma gibi faktörler kas liflerinde hasara neden olabilir. Bu zorlanmalar sonucunda kaslar gerilir, hatta yırtılabilir. Bu durumda şiddetli ağrı, hassasiyet ve hareket kısıtlılığına yol açar. Dinlenmek ve doğru tedavi yöntemlerini uygulamak önemlidir. Tekrarlayan hareketler de ön kol ağrısının önemli bir nedenidir. Özellikle uzun süre bilgisayar kullananlar, müzisyenler veya el işi yapanlar risk altındadır. Bu tür aktiviteler tendonları zorlayabilir. Tendonların iltihaplanması, yani tendinit de ön kol ağrısının yaygın bir sebebidir. Özellikle dirsek çevresindeki tendonlar sık sık etkilenir. Tenisçi dirseği veya golfçü dirseği gibi durumlar buna örnektir. Tenisçi dirseği dış dirsek bölgesinde, golfçü dirseği ise iç dirsek bölgesinde ağrıya neden olur. Her ikisi de ön kol ağrısının yaygın nedenlerindendir. Peki ön kolumun alt tarafı neden ağrıyor diye merak ediyorsanız, bu bölgedeki ağrı da farklı nedenlere bağlı olabilir. Sinir sıkışmaları, kas zorlanmaları ve tendon sorunları bu bölgede ağrıya yol açabilir. Özellikle radyal sinir sıkışması, yani radyal tünel sendromu, ön kolun alt tarafında ağrıya neden olabilir. Bu durumda sinir ön koldaki dar bir tünelden geçerken sıkışır ve belirtilere yol açar. Radyal tünel sendromunun belirtileri nelerdir? Uyuşma, karıncalanma, güçsüzlük ve özellikle el bileği ve parmakları yukarı kaldırmada zorluk sık görülen belirtilerdir. Günlük aktivitelerde zorlanma da önemli bir belirtidir. Örneğin bir kavanozu açmakta zorlanmak veya bir kapıyı çevirmekte güçlük çekmek radyal tünel sendromunun işaretleri olabilir. Peki ön kolunuzdaki ağrıdan nasıl kurtulursunuz? Öncelikle dinlenmek çok önemli. Ağrıyı tetikleyen aktivitelerden kaçınmak iyileşme sürecini hızlandırır. Bunun yanı sıra doğru egzersizler de faydalı olabilir. Ön kol ağrısı için hangi egzersizler yapılabilir? İşte size birkaç basit ama etkili egzersiz.
Öncelikle bilek ve ön kol germe egzersizleri, kolunuzu düz bir şekilde öne uzatın ve elinizi aşağı doğru bükün. Diğer elinizle parmaklarınızı kendinize doğru çekerek ön kolunuzdaki gerilmeyi hissedin. Bu pozisyonda yirmi otuz saniye kadar kalın. Aynı egzersizi eli yukarı doğru bükerek de tekrarlayın. Bilek güçlendirme egzersizleri de önemlidir. Hafif bir ağırlık kullanarak bileklerinizi yukarı ve aşağı doğru hareket ettirin. Bu egzersizler ön kol kaslarınızı güçlendirmeye yardımcı olur ve ağrıyı azaltabilir. Soğuk kompres uygulamak da ağrıyı hafifletebilir. Günde birkaç kez on beş yirmi dakika boyunca ağrılı bölgeye buz uygulayın. Bu, iltihabı azaltmaya ve ağrıyı dindirmeye yardımcı olur. Bazı durumlarda ise sıcak uygulaması daha iyi gelebilir. Özellikle kas spazmları veya kronik ağrılarda sıcak uygulaması kasları rahatlatır ve kan dolaşımını artırır. Ancak akut yaralanmalarda buz daha uygundur. Reçetesiz ağrı kesici kremler veya jeller de ağrıyı hafifletmek için kullanılabilir. Bu kremler genellikle iltihap giderici ve ağrı kesici maddeler içerir. Doktorunuza danışarak uygun bir krem seçebilirsiniz. Ön kol tendinitinin iyileşmesi ne kadar sürer? Genellikle tendinitin iyileşmesi birkaç hafta ila birkaç ay sürebilir. İyileşme süresi tendinitin şiddetine ve tedaviye uyuma bağlıdır. Medial epikondilitin iyileşmesi ne kadar sürer? Golfçü dirseği olarak da bilinen medial epikondilitin iyileşme süresi de tendinite benzer şekilde birkaç hafta ile birkaç ay arasında değişebilir. Tedaviye erken başlamak ve doktorunuzun önerilerine uymak iyileşme sürecini hızlandırır. Fizik tedavi, egzersizler ve dinlenme iyileşmede önemli rol oynar. Sabırlı olmak ve düzenli tedavi uygulamak önemlidir. Ön kol tendonunu yırttığımı nasıl anlarım? Tendon yırtılması genellikle ani ve şiddetli bir ağrıyla kendini gösterir. Sanki bir şey kopmuş gibi hissedebilirsiniz. Hareket kısıtlılığı ve güç kaybı da belirgin olur. Tendon yırtılması durumunda tendon lifleri kopar ve bu durum cerrahi müdahale gerektirebilir. Eğer ani ve şiddetli bir ağrınız varsa mutlaka doktora başvurmanız önemlidir. Ön kol ağrısı için ne zaman doktora görünmeliyim? Eğer ağrınız şiddetliyse, dinlenmeyle geçmiyorsa, günlük aktivitelerinizi yapmanızı engelliyorsa veya uyuşma, karıncalanma gibi belirtiler eşlik ediyorsa, vakit kaybetmeden bir doktora görünmelisiniz. Erken teşhis ve doğru tedavi ile ön kol ağrısından kurtulmak mümkündür. Unutmayın, ağrıyı ihmal etmek sorunların kronikleşmesine yol açabilir. Sağlığınız her şeyden önemli. Ön kol ağrısıyla başa çıkmak için umut var. Doğru yöntemlerle, egzersizlerle ve doktorunuzun rehberliğiyle ağrılarınızdan kurtulabilir, daha sağlıklı ve aktif bir yaşam sürebilirsiniz. Özetle ön kol ağrısıyla başa çıkmak için yapmanız gerekenler.
Dinlenin ve ağrıyı tetikleyen aktivitelerden kaçının. Düzenli olarak germe ve güçlendirme egzersizleri yapın. Soğuk veya sıcak kompres uygulayın. Ve en önemlisi, şikayetleriniz geçmezse mutlaka bir doktora başvurun. Umarım bu video ön kol ağrısı konusunda size yardımcı olmuştur. Sağlıklı günler dilerim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlerin de ön kol ağrısı ile ilgili deneyimleriniz varsa yorumlar kısmında bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Hangi yöntemler size iyi geldi? Hangi egzersizleri uyguladınız? Merakla bekliyoruz. Unutmayın, sağlığınıza özen göstermek sizin elinizde. Küçük adımlarla başlayarak büyük değişimler yaratabilirsiniz. Ağrısız, sağlıklı ve mutlu bir yaşam sizinle olsun. Bir sonraki bilgilendirici videomuzda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla sağlık ve wellness içeriği için kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın. Ek olarak el terapisi araçları ve ekipmanları da ön kol ağrısıyla başa çıkmada yardımcı olabilir. Stres topları, el egzersiz cihazları ve direnç bantları gibi araçlar iyileşme sürecinizi destekleyebilir. Bir fizyoterapist eşliğinde bu araçları doğru şekilde kullanarak iyileşme sürecinizi optimize edebilirsiniz. Profesyonel yardım almak her zaman en iyi sonucu verecektir. Sağlıklı ve ağrısız günler. Ön kol ağrısına son, sağlığınıza kavuşmanız dileğiyle.